Pazarcı geldi. Paranızı verin.
Evet.
Paranızı verin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hepsini ver.
Dur sen bana sat ki ben de parasını vereceğim.
Ne? Ne?
Sen bana bir tane muz ver.
Oturalım mı?
Bu sepetin içine sen bana kivi koy. Kivi. Kivi.
Dur.
Kivi.
Kim nerede?
Nerede?
Kim yok?
Kivi olmaz olur mu? Buralarda bir yerdedir kivi.
Bu da.
Heh. Bir tane de çilek ver.
Dur, kesmedim daha, kesmedim.
Kes kes. Heh.
Daha bak kesemedim ya.
Tamam.
Baba.
Limon da alayım.
Boyumunu daha bu önce çiğe geç.
Ha, önce çilek mi keseceksin? Tamam.
Ama kesemiyorum ya.
Hı. Limon da kes. Üzüm de kes.
Ne?
Üzüm.
Önce mısırı da kes.
Mısır mı keseceksin? Tamam.
Baba.
Buyurun parasını.
Hepsini ver.
Tamam. Bu da.
Bunu da.
Şimdi sen bana üzüm de ver. Buyur. Bana orada havuç da ver. Havuç.
Ne?
Havuç. Hamburger de alayım.
Ne?
Hamburger.
Burada yok.
Hamburger olmaz olur mu? Hı. Param bitti. Bir tane de muz verirsen bana tamam. Muz.
Burası var ya.
Muz. He. Şey bir tane de yanında çay alabilir miyim?
Şey, çanız var burada.
Çayımız var.
Ha.
Tamam dök de içeyim o zaman.
Döktüm ya.
Hani dökmedin sen çaydan da burada.
Bak döktüm ya bak.
Dök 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 de içeyim. Hı.
Bak tut dedik. Ah. Tut dedik.
Çok güzelmiş. Tamam. <laughs>
Baba. Baba şey, sepetine doldurdum.
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
Şimdi kameramı getireceğim.
Tamam tamam. Gel.